Arkadaşlar, benim konum hak ve özgürlüğü kullanalım, çocuk hakkını anlatayım. Hak, hak bir özgürlüğün sağlanması için kişiye anayasa ve kanunlar ile tanışmış yetkilerdir. Eğitim hakkı, yaşama hakkı, oynama hakkı, özgürlük her türlü dış etkiden olarak kişinin kendi içerisinde, kendi düşüncesine dayanarak karar vermesi durumunda seyahat özgürlüğü, yerleşme özgürlüğü, haberleşme özgürlüğü, düşünce özgürlüğü, besin özgürlüğü gibi çeşitli özgürlüklerden söz edilebilir. Çocukların beden, zihin, ruh ve ahlaki gelişmenin desteklenmesi gerekir. Her çocuk kendi yaşamayla ilgili verilecek kararlarda söz sahibi olabilme hakkına sahip olmalıdır. Fakat dünyadaki savaşlar, ekonomik sıkıntılar, çevre sorunları gibi durumlar çocukların hak ve özgürlüğü kullanımını zaman zaman engellemektedir. Bazı çocuklar şiddet görmekte veya şiddet tanık olmaktadır. Bazı durumlarda da çocuklar ülkeyi terk etmek zorunda kalmaktadır. Ayrıca bazı durumlar, bazı çocuklar da açlık sınırına yaşamakta, eğitim imkanlarına erişmektedir. Çocuk hakları tüm çocukların doğdukları andan itibaren sahip olduğu kanunlar yoluyla ve ahlaki olarak güvence altına alınan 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 kanunlardır. Bazı durumlarda da çocukların bu hakları alınması ve kullanılması konusunda olabilir. Örneğin sağlık hakkı her çocuk için gerekli gereç, gerekli bir hakken dünyada sağlık hizmetlerinden yararlanan pek çok çocuk vardır. Evet arkadaşlar, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.